İçeri girecek misin? Yani girmek zorunda değilsin. Mahur adam hasta. Hasta adam hesap soracak değil herhalde? Hesap sormayacağını biliyorum canım. Sadece belki yardım etmek istemezsin diye düşündüm. Ya valla göğsüme yaslayacak halim yok. Öyle dururum yalnız da. Tamam Peki. Bahçede bir şeyler gördüğünü söyledi. Birilerini görmüş. Sanırım geceye kötü bir rüya gördü. Etkisinde kaldı. Rüya derken? Bilmiyorum. Sadece bir isim sayıklık duruyordu. Hangi isim? Bilmiyorum, anlayamadım. Savaş olabilir mi acaba? Yani e olabilir. Ne olmuş burada? Bilmiyorum. Nasıl bilmiyorsunuz? Sakinleştirici verdik yatıyor demediniz mi? Nerede abim? Yatıyordum Ağur Ben çıktığıma sakinleşmişti. Bu darbe de olmuş. Ne tarafa bakmamız lazım? Bu sadece Necat'ın işini Söyleyeyim mesela. Hemen hastane güvenliğine haber verin. Hadi abim bulalım. Başına bir şey gelmiş. Hadi. Yok hiçbir yerde yok Ya başına bir şey geldiyse Telaş etme bakıyoruz işte Telaş etme. Ya kaçırdılarsa Celal Güzelim aklı olmayan adamı kaçırdık ne yapacaklar? Sakin ol bakıyoruz Bir şey bulabiliriz mi Yok her yerde arıyoruz ama Güvenlik kameralarını kontrol ettik. Hastaneden çıkmadığı kesin. En son odasına iki kişi girmiş. Sonra odadan çıkıp gözden kaybolmuş. İki kişi? Hasta bakıcı kılığındalar. Ama hasta bakıcı değiller. Ne tarafa gitmişler peki gördünüz mü? Doğu kanadı yönüne kaçmışlar. Ama aşağı mı indiler, yukarı mı bilmiyorum. Kesin başına bir şey geldi, haklıymış. Dur, dur, dur. Siz polise haber verdiniz mi Verdik, yoldalar, geliyorlar. Hey, hey. Bize de şu tarafa bakalım. Haydi. Necati! Bütün odalara bakalım. Tamam. Necati! Abi! Necati! Ece hadi. Ağabey! Mahur, gel dur! Abi oh. mısın? Beni öldürecek! Beni, Beni öldüreceğim. Kim? Kim? Kim öldürecek seni? Oh, oh, oh! Meryem, Meryem, Mahur, götür ağabeyi! Tamam. Hadi abi, oh. hadi. Hadi gel, gel. Ben, ben... Abi hadi ne olur biraz daha hızlı, hadi lütfen. Sivaslı kaldı içeride. Sivaslı mı? Aslı kim, Celal mi? Celal mi adı? Celal. Hadi <laughs> abiciğim, <laughs> hadi. <gülüyor> tamam, tamam, sakin ol. Kimse <gülüyor> öldürmeyecek seni. Tamam, kimse öldürmeyecek seni. Gel. Bu oh. o. Aynen. Kimse öldürmeyecek seni. Tamam mı? Sakin ol. Kimse öldürmeyecek seni. Ben buradayım. Sakin ol. Hadi <laughs> Celal. Hadi Celal. <laughs> Geliyorlar mı? Abi tamam. Hadi Celal. Hadi neredesin? Hadi. Hadi neredesin? Sürsün sür! Savaş Bey hepimizi öldürecek. Al, arıyor işte. Kaç çabuk, kaç. <laughs> Buyurun Savaş Bey. Ne yaptınız? Oh, sormayın Savaş Bey. Soruyorum. Kaçırdık elimizden ama peşindeyiz. Ne yapıp edip Necati'yi öldüreceksiniz bak. Yoksa onun için kazdığım mezara sizi gömerim. Hadi yürü gidelim. Ne dedi? Ne diyecek? Hepimizi öldürecekmiş. Koş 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 koş. Ne yapıyorsun Ay. kardeşim? Sus lan. Yardım edeceğim. Seni vertirim seni. Ne yapıyorsunuz ya? Gittiler mi? Ha? Gittiler mi? Gittiler mi? Gittiler abi, gittiler. Merak etme. Şöyle sağ çeksene ben alayım. Ben. Çek, çek. Celal. Hı? Bu savaş abimden hala ne istiyor olabilir sence? Bilmiyorum. Ama ben içeriden çıkınca oklar ona döndü tabii. Bu savcı Necati'den savaşla ilgili bir şey öğrenir diye saldırdılar orkak. Sonuçta Necati her şeyi biliyor. Allah kahretsin ya. Bu savaş hiç peşimizi bırakmayacak değil mi? Savaş değil, savaş değil. Beni anadan öldürecek. Ne diyorsun abi? Savaş değilse kim, kim öldürecek seni? Mehmet İnce, Mehmet İnce. Mehmet İnce öldürecek Mehmet İnce mi? Celal kim bu Mehmet İnce?